Değerli izleyiciler, hepinizi Doğru Parti adına saygıyla selamlıyorum. Bugün geldiğimiz e, zaman içerisinde e, Türk siyasi hayatı maalesef tıkanmıştır. Bütün medeni ülkelerde ve yüksek demokrasi olan ülkelerde bir siyasi parti ülkeyi yönetmek için siyaset yapar ve iktidara gelir. Maalesef Türkiye'mizde bir siyasi parti iktidara gelmek için değil, ülkeyi ele geçirmek için siyaset yapmaktadır. Bu Türk siyasi hayatı için son derece tehlikeli ve kötü bir durumdur. Bugün içinde bulunduğumuz durumda demokrasimiz, hukukun üstünlüğü ve düşünce özgürlüğü tehlike altındadır. İnsanlarda ve ülkede bir korku iklimi hakimdir. İnsanlar iktidarı eleştirmekten korkar hale gelmiştir. A K P devletin sahibi gibi davranmaktadır. Devletin kurumlarına işi bilenler değil, A K P'li olanlar tayin edilir hale gelmiştir. Ülkemizde üniversiteler, yargı, güvenlik, polis gibi son derece önemli kurumlar e, zaafa uğramıştır. Türkiye'nin içinde bulunduğu sorunlardan kurtulabilmesi için bugünkü iktidar ve siyasi partilerin ülkemizi bu sıkıntıdan kurtaracak kapasitede ve zihniyette olmadığını görmekteyiz. Zira bugün Türk siyasi hayatına baktığımızda ya da siyasi yapılanmaya baktığımızda A K P ve türevlerini görüyoruz. Yani A K P'den kopan Deva Partisi, Gelecek Partisi gibi. Yine ortağı olan Milliyetçi Hareket Partisi'nin türevlerini görüyoruz. İyi Parti gibi, Büyük Birlik Partisi gibi. Benzer durum da Cumhuriyet Halk Partisi'nde de yaşanacak gibi gözükmektedir. Dolayısıyla bu siyasi ortam ve bu siyasi partiler ülkemizi bugün içinde bulundukları, içinde bulunduğu sorundan kurtarması mümkün değildir. E, çünkü baktığımızda bugün Deva ve Gelecek Partisi'nin e, liderleri ve kadroları bu ülkeyi on beş yıl yönetmişler. Bugün e, hangi yüzde ya da hangi plan ve projeyle ülkemizin e, dertlerini e, çözmeye geliyorlar? Zira e, bu e, on beş yıl boyunca AK Parti iktidarının bir parçası olmuşlar ve bu sorunun ortaya çıkmasında payları olan kişiler ve siyasi yapılanmadır. Dolayısıyla e, ülkemizin sorunlarının çözülebilmesi için yeni bir siyasi harekete ihtiyaç vardır. Bu da vatanperver, Milletini seven, dinine bağlı, okumuş, demokrat, e, kendi ülkesinin bağrından çıkan e, insanların oluşturduğu Doğru Parti sayesinde olacağını düşünüyoruz. Sizi e, bir kez olsun vicdanınız ve aklınızla düşünerek Doğru Parti'yi bir kez, hiç olmazsa bir kez düşünmenizi rica ediyoruz. Saygılarımla.